Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Şimdi insanın acaba Cenab-ı Hak beni öldükten sonra diriltecek mi sorusuna karşı Kur'an bütün yeryüzünün kışta ölüp baharda yeniden dirilişini göstererek insana cevap veriyor. Yani bir adam dese ki ya sen 5 kiloyu kaldırabilir misin dese, adam 50 kiloyu kaldırıp ya ben 50 kiloyu sormadım 5 kiloyu sordum dese ne kadar abes olur değil mi? Yani onun 10 katını kaldırması demek ona adeta şüphesiz ve vesvesesiz bir derecede cevap vermek demektir. Şimdi ahiretle alakalı şüphelere, vesveselere acaba Cenab-ı Hak insanı öldükten sonra diriltecek mi sualine bütün yeryüzündeki mahluku kışta öldürüp yeniden baharda dirilterek bizatihi cevap veriyor ve diyor ki en basit tabakayı hayatta olan nebatatı, bitkileri, hayvanları dahi öldürüp dirilten insanı öldürüp toprağın derinliklerine ne yapmaz? Asla terk etmez. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, kudretine, azametine yakışmaz diye. Bütün bunlar aslında Risale-i Nur'da baştan sona Kur'ani ikna metotları. Kur'an'ın ikna metodu böyle. En küçük bir mevzudaki şüpheye en büyük icrası göstererek cevap vermesi tamamen kalbi tatmin, ruhu teskin etmek için, aklı bu noktada teslim almak için. Şimdi çoğu insanın rızık endişesi var. Acaba Cenab-ı Hak benim rızkımı verir mi? Acaba taahhüt ettiği dirilişi, haşri yapacağını anladık. Gözümüzün önünde ne yaptı? Bütün yeryüzündeki bitkileri, hayvanları öldürüp yeniden diriltti. Acaba benim rızkımı da verebilir mi? Rızık endişesi noktasında da Kur'an-ı Azimüşşan nazarımızı kainata çevirip bırak senin rızkını, bütün mahlukatın rızkını her an ve zaman tekeffül etmiş, kefil olmuş, gözümüzün önünde veren bir zata acaba benim de rızkımı verir mi ki diye sual edilmez. Böyle bir zattan herhangi bir şekilde şüphe veya endişe edilmez diye bize kainattaki manzarayı gösterecek ve en az, en alt tabakayı hayatta olan mahlukatın, en küçük mevcudatın rızkını unutmayan, değil mi? Karıncaların, meyve kurtlarının, bakterilerin bile rızkını unutmayan, yeryüzünün eşrefi mahlukat dediğimiz en şerefli mahluku olan insanın rızkını asla unutmaz. İnsanın da rızkını taahhüt ettiği gibi, kefil olduğu gibi, tekeffül ettiği gibi verecek diye insan tam itikad etti mi, işte o teslimiyet Cenab-ı Hakk'ın katında muazzam bir kulluk alametiymiş. Yoksa biz mesela çoğu zaman Allah'a kulluk yaptığımızı düşünüyoruz. İşte namaz kılıyor, oruç tutuyor, bütün bunlar ibadet. Fakat ibadetin arka planında ubudiyet olmazsa o ibadet sadece hareketten, şekilden ibaret kalıyor. İbadetin arka planında ubudiyet ne demek? İbadet bedenin yaptığı kulluk, ubudiyet de ruhun takındığı tavır. Yani bizim mesela başımız secdeye gidiyor. Secdenin fiili olarak tezahürü nedir? Büyüklüğün karşısında eğilmektir. Fakat bu secdenin arka planında ne var? Hayret ve muhabbet var. Başı o secdeye götüren. Başı secdeye götüren hayret ve muhabbet duygusu var. Şimdi o hayret ve muhabbet ubudiyetmiş. İbadet de nedir? O hayret ve muhabbetin tezahür etmiş, dışarı vurmuş, değil mi? Halimize, ahvalimize, davranışlarımıza sızmış haline deniyor. Şimdi hep ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Namazda bu ifadeyi tekrar ediyoruz değil mi? Rızık endişesiyle tekrar edilen hamd, tekrar edilen şükür, manasından mahrum bir kelamdan, manasından mahrum bir hareketten ibaret kalır. Niye? Çünkü senin o anda dudaklarından dökülenle ruhunda hissettiğin duygu aynı olmadığı gibi o andaki harekatınla yaptığın hareket neydi? Namazda el pençe divan durdun Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Ya Rabbi her şeyimi sen verdin. Sana medyunum, sana borçluyum. Her şeyim sana ait diye Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle, ona şükranla, minnetle dolu bir duruş sergiledin. Ama iç dünyanda rızık endişesi var. Acaba rızkımı verir mi? İşte bu rızık endişesinin kalkması Allah'ın hakkıyla tanınmasına bağlı. Yani şimdi diyelim akşam eve gittin, açsın. Annen de yemek pişiriyor. Desen ki annene, ya anne acaba bana da pişiriyor musun desen. Annen ne der?
Ah evladım, beni tanıyamamışsın der. Beni tanısaydın pişen yemeğin tek kişilik olsa benim yemeyip yedireceğimi ancak ve ancak sana tahsis edeceğimi bilirdin. Şimdi bakın, tanıdıkça, onun şefkatini keşfettikçe, kudretini, iradesini ve seni doyurmasının, sana ikram etmesinin ona herhangi bir yük teşkil etmediğini anladıkça insanda teslimiyet duygusu gelişiyor. Yoksa ne kadar kendisinin Allah'a teslim olduğunu iddia etse bile rızık endişesi, korkusu o insanı kulluk modundan çıkarıyor. Teslim olamadığı bir Allah'a ibadet ediyor. Bu iki tane birbirine taban tabana zıt durum. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana çorbası derler ya. Yani ruhtaki tereddüt, ruhtaki telaş, ruhtaki teslimiyetsizlikle beraber insanın fiiliyatında, icraatında ibadet ediyor olması, Allah'a teslim olduğunu iddia ediyor olması, beş vakit namazda el pençe divan durup ona rükûa, ona secdeye kapanıyor olması birbiriyle uyuşmayan tavırlar. Şimdi oraya geliyor. Bir taahhüt var. Cenab-ı Hak taahhüt etmiş. Diyor ki اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Benim gücüm, kuvvetim her bütün mahlukatın rızkını vermeye yeter. Cenab-ı Hak taahhüt etmiş. Bana güven diyor. Bana itimat et. Şimdi buna delil olarak neyi gösterecek? Hani diyelim mesela sen sultanın sarayına misafir gittin. Acaba beni akşam doyurur mu ki, karnımı doyurur mu ki diye tereddüt içindesin. Bir anda kapıyı bir açıyor, bak gösteriyor seni. 5000 kişi bir anda sofrada yemek yiyor. Onları gösterdikten sonra sen 5001.sin. Senin bütün tereddütlerin, bütün şüphelerin, bütün vesveselerin izale oldu. Şimdi bak, Kur'an bir anda kainatı nazara seriyor. Acaba beni doyurabilir mi ki? Karada kaçan, havada uçan, denizde yüzen, yerin altındaki toprağın derinliklerinde mahlukat var. Onların bile hepsinin rızkını yetiştirip de hayatlarını idame eden, seni hiç unutma ihtimali, ihmal etme ihtimali, terk etme ihtimali, aç bırakma ihtimali var mı? Olabilir mi böyle bir şey? Oraya geliyor. İnna Allaha huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin ayeti iaşeyi ve infakı Cenab-ı Hakk'a tahsis edip hasrettiği gibi. Şimdi lehul hamd kelimesinde hamd etmeyi lehul hamd, hamd etmeyi emreden bir ifade değil lehul hamd. Çünkü yeryüzünde hamd etmeyen hiçbir mahluk yok.
Her mahlukun fıtratında ne var? Şükür ve hamd duygusu var. Herhangi bir kediye, köpeğe bir şey ikram etseniz hemen size karşı hamd etmeye, şükretmeye kalkışıyor. Hemen size minnet duygularıyla etrafınızda dönüveriyor, kuyruğunu sallamaya başlıyor. Herhangi bir balığı yemleseniz o bile ne yapıyor? Size karşı bir iştiyak gösteriyor. Bütün mahlukat da böyle. İnsan da böyle. Lehül hamd demek, hamd etmiyorsan hamd et demek değil. Hamdini, şükrünü Allah'a ver demek de değil. Hamdini, şükrünü Allah'a yap. Değil, değil. Hasr-ı muhabbet, tahsisi taabbüt. Allah'a hamd et, Allah'a şükret demek değil. Allah'tan başkasına hamd etme, Allah'tan başkasına şükretme demek. Cenab-ı Hak senin rızkının yegane sahibi o olduğu gibi, yani o rızkı sana tahsis etmiş. Bütün kainattaki bütün mahlukatın tamamını da senin hayatına hizmetkar etmiş. Öyleyse sana tahsis ettiği rızıktan dolayı ortaya çıkan hamdini, şükrünü sen de ona tahsis etmek zorundasın. Yoksa onunla beraber başkalarının önünde de eğilirsen, onunla beraber başkalarının kapısında çalarsan, onunla beraber başkalarına da minnet duyarsan, o zaman şirk olur. Cenab-ı Hak şeriki asla kabul etmediği gibi şirk koşan bir kalbi de ne yapar? Kendisiyle beraber başkasının içine sızdığı bir kalbi terk eder. O yüzden küfürle şirkin bir farkı yoktur. Yani bir insan kafir, Allah'ı inkar ediyor diyelim mesela. Veya başka bir insan var ki o da müşrik. Allah'a şirk koşuyor. Yani o cahiliye devrinde müşrikler vardı ya. Onlar Allah'ı kabul etmiyor değillerdi ha. Allah'la beraber putlarımıza dokunmayın. Putlaştırdıklarını terk etmeme noktasında müşrik olma sebepleri buydu. Halbuki değil mi? Yeryüzünden şirki silmek için gönderilmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi oraya geliyor. Ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha ve ya'lem müstakarraha ve müstevda'aha kullun fi kitabin mübin ayeti dahi bütün insanların ve hayvanların rızıklarını taahhüt ve tekeffül Rabbani altına aldığı garantör firma kim? Kainatın sultanı. Garantör firmanın gücünün yetmeme ihtimali yok çünkü her şeyin sahibi o, yoktan var eden o. Böyle bir zat, kainatın sultanı, her şeyin sahibi tekeffül etmiş. Şimdi bir zatın tekeffülü olduğu halde hala o şeyden şüphe edilirse o zata güvenmemek manasına gelir ki işte bu da Allah'ı hakkıyla tanımamaktan kaynaklanan bir durumdur.
İnsan tanıdıkça onun gücünü, kuvvetini, kudretini onunla beraber bir de gücü, kuvveti, kudreti var da tamam da benim onun gözünde ne kıymetim var? Asıl mesele bu. Benim onun gözünde ne kıymetim var? Bir de bütün kainatı, bütün mahlukatı benim için yaratıp benim etrafımda döndürecek kadar bana ehemmiyet ve kıymet verdiği. Bu iki nokta. Birincisi, acaba benim, değil mi, rızkımı yaratıp bana koşturabilir mi? İkincisi de benim için bunu yapar mı? Ben onun nazarında kıymetli miyim? Bu iki noktanın inkişaf etmesi lazım. Önce nazar-ı ilahide insanın kıymetinin, sonra da Cenab-ı Hakk'ın bütün kainata hakim olup rızkımızı bütün mahlukata koşturduğu gibi bize de koşturabileceğinin ve koşturacağının bilinmesi gerekiyor. Bu iki nokta anlaşılmazsa insan ne kadar ya rızık Allah'ın elinde canım, biz Allah'a tevekkül etmişiz, teslim olmuşuz dese bile asla o teslimiyeti, o tevekkülü ruhunda yaşayamıyor. Bir türlü ne yapamıyor? Değil mi? Sırtındaki yükü gemiye bırakamıyor ya. Şimdi şöyle düşünün. Rızık endişesi olmayıp da Allah'a tam teslim olan bir insanla rızık endişesi taşıyan insanın ikisinin de rızkını Cenab-ı Hak vermiyor mu? Birisine huzur içinde, sükûn içinde, teslim olmuş bir vaziyette, diğerine de korku içinde, endişe içinde, devamlı kaygılar içinde korkuta korkuta veriyor. Aslında ikisinin rızkını da Cenab-ı Hak doğrudan doğruya taahhüt etmiş, daha dünyaya gelmeden ömür boyu tüketeceği rızık onun için ayrılmış ya. Şimdi şuradaki ifade diyor ki, rızkı tedarik edemeyen, aciz ve iktidarsız olan zayıf biçarelerin rızıklarını umulmadık yerden, belki gayiptan, belki hiçten, mesela denizin dibindeki böceklere hiçten ve bütün yavrulara umulmadık yerlerden ve bütün hayvanlara her baharda adeta sırf gayiptan infaklarını, rızıklarını, rızıklandırılmalarını bil fiil tekeffül ederek. Bil fiil ne demek? Bil kavl demek, sözle demek. Yani söz verdim. Ama bir de bil fiil var. Bizzat yaparak, icraatıyla gözümüz önünde göstererek ne yapıyor? Mesela müteahhitler var. Adam sana bu arsaya diyor 10 katlı ev yapacağım diye söz verdi. Buna ne deniyor? Bil kavl.
Tekeffül. Tekeffül etti, taahhüt etti. Şimdi adam diyor ki ya tamam da referansın var mı diyor. Yani bunu daha önce yaptın mı? Yapabilir misin? Adam dedi ki ya ben dedi daha önce 10.000 tane konut yaptım. Oo. 10.000 tane konutu yapan 10.000 birinciyi değil mi? Oyuncak gibi yapar ya. Parmağında oynatır. Şimdi buna bil fiil tekeffül deniyor. Acaba benim rızkımı verebilir mi? Beni aç bırakmasın sonra. Birden bir gösteriyor kainattaki bütün en aciz, en zayıf, kendini bile bilmeyen mahlukatın rızkını zafiyeti ve acziyeti nispetinde ona yakın, onun elinin altında yaratmış olduğunu ve her mahluku rızkını onun imdadına koşturarak yaşattığını, hatta ağaçların durdukları yerde rızıklarının onların başından aşağı aktarıldığını, bizzat meyve kurtlarının, değil mi? En aciz, en zayıf, şöyle yere bıraksan orada ölür meyve kurdu. O kadar aciz ama Cenab-ı Hak onu meyvenin içinde yaratmış. Sağa dönse rızık, sola dönse rızık. Demek ki iktidar ve ihtiyar azaldıkça rızık koşuyor, yaklaşıyor. İktidar, ihtiyar, kuvvet, güç arttıkça da rızık ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Bu neyin delilidir? Güç azaldıkça rızık çoğalıyorsa demek ki bu rızık güç sahibine ait değil, rızık kazanılmıyor, rızık bizzat ikram ediliyor, veriliyor demektir. Şimdi bunu insan gördüğü zaman ya ben rızık kazanmaya gelmedim bu aleme. Hayatımı idame etmeye gelmedim. Hayatım taahhüt altında. Nereden belli? Bütün mahlukatın hayatını taahhüt altına alan senin hayatını sana yükler mi ya? Sana yüklese ne yapabilirsin ki? Hadi senin hayatını sana yükledi. Rızkını sen kazan dedi. Sadece rızkı kazanmak değil, şu boğazından geçen rızkı vücuttaki 80 trilyon hücreye sen dağıt dese dağıtımını bile yapamayız. Öyleyse aslında her an Cenab-ı Hak taahhüdünü yerine getiriyor. Fakat biz ona rağmen bil fiil taahhüt demek bu. Söz verdi ama acaba yapar mı? Zaten şu anda yapıyor ya. Biz Cenab-ı Hakk'ın verdiği sözü yerine getirirken ondan şüphe ediyoruz. Çok enteresan, geçen hocamız bahsetti. Hadisi kutsi varmış. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ben diyor kullarıma dargınım diyor. Allah Allah.
Neden ya Rabbi? Ben onlardan diyor vermediğim ömrün ibadetini istemiyorum. İlerideki günlerin ibadetlerini istemiyorum. Verdiğim günün ibadetini istiyorum. Yaşadığı günün ibadetini istiyorum. Fakat onlar benden yaşamadıkları günlerin, yani ileriki günlerin, ayların, yılların rızıklarını istiyorlar. Yani hep ne yapıyoruz? İstikbale çalışıyoruz değil mi? İstikbale. Ben onlardan istikbalin ibadetini istemiyorum diyor Cenab-ı Hak. Ama diyor onlar benden istikbalin rızkını istiyorlar. Ki geçmişe dönüp baksalar hiçbir yerde onları aç, susuz, perişan bırakmadım. Ona rağmen yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı olması gerekirken ona rağmen hala bunca icraatımı gördükleri halde hala yarın için endişeliler. Fakat asıl endişe etmeleri gereken istikbalden, yani kabirden sonraki ebedi istikbalden hem de taahhüd-ü Rabbani altında olmayan, Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir şekilde kefil olmadığı o istikbalden hiç endişe etmiyorlar. Allah'ın söz verdiği, yemin ettiği ve bil fiil de icraatıyla ikram edip sözünü yerine getirdiği ve kainattaki bütün mahlukatın da en acizden en zayıfa kadar hepsinin imdadına koşup rızıklarını tekeffül ettiği durumu gördükleri halde hala Cenab-ı Hakk'ın kefil olduğundan tereddüt edip, Cenab-ı Hakk'ın kefil olduğundan endişe edip, kefil olmadığı vaziyet hakkında da kendilerinden emin, sanki cenneti garantilemiş gibi bir halleri var. Hakikaten böyle miyiz değil miyiz? Acayip. Sanki ahiret garanti, dünyayı kazanın demiş. Halbuki tam tersi, dünyanıza ben kefilim, ahireti kazanın demiş ya. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.